İyi günler, merhabalar arkadaşlar. Bugün 12. sınıf konusu olan kimya ve elektrik konusunu işleyeceğiz beraber. Biliyorsunuz ki koronavirüs dolayısıyla kimyada da 12. sınıflarda bazı konular çıkarıldı. Bunlardan en önemlisi organik kimya. Burada büyük bir avantajınız var. Dolayısıyla bu konuyu anladığımız zaman bu durumu lehimize çevirebiliriz. Kimya ve elektrik konusu YKS'de çıkacak. Organikten de hibritleşmeye kadar olan kısımdan sorumlusunuz. Şimdi bu konuyu beraberce ele alalım. Evet, ilk olarak yükseltgenme, indirgenme tepkimelerine bakacağız. Ben bir tanım yapmak istiyorum bu tepkimelerle ilgili. Elektron alışverişinin olduğu ve mutlaka atomlardan veya iyonlardan bazılarının yükseltgenme basamağının değiştiği tepkimelere redoks tepkimeleri, yani indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri denir arkadaşlar. Ve burada söyleyeceğim bir noktada, burada alınan elektron sayısı mutlaka verilen elektron sayısına eşit olmalıdır redoks tepkimelerinde. Evet, şimdi bunları ayrı ayrı ele alacak olursak indirgenme tepkimeleri, yani redüksiyon tepkimeleri. Baktığımız zaman bir atom ya da iyonun elektron alması sonucunda, yani negatif yükü kendine aldığı zaman yükseltgenme basamağının küçülmesiyle oluşan tepkimelere indirgenme tepkimeleri, olaya da indirgenme olayı denir arkadaşlar. Ama burada yanlış bir yanılgıya düşmeyelim. Atom elektron aldığı zaman veya bir iyon elektron aldığı zaman yükü illaki negatif olmayabilir. Yani burada tanımı şu şekilde öğreneceğiz. Yükseltgenme basamağı sayısal olarak küçülüyorsa bu atom veya iyon indirgenmiştir şeklinde kafamıza oturtacağız. Bakın burada bazı indirgenme olayları var. Şuradan göstereyim size. Çinko artı 2 iyonu 2 elektron alarak çinko katısına dönüşmüş. Yani yükünü 0 yapmış. Burada sayısal olarak bir azalma olduğu için bu olay indirgenme olayıdır. Çinko kendisi indirgenmiştir arkadaşlar burada. Şuna geçtiğimiz zaman azot molekülü, yani N2, burada 6 tane elektron alarak 2 tane azot eksi 3 iyonuna dönüşmüş. Dolayısıyla 6 elektronu kendisi alıp yükünü sıfırdan bir azot için söylüyorum, eksi 3'e düşürmüş. Yani bu olayda indirgenme olayı azotun indirgenmesidir diyoruz. Aynı şekilde oksijen ve kükürt için de baktığımız zaman elektron alma olayı gerçekleştiğinde bu atomlarda da indirgenme durumu söz konusudur diyoruz.
Şimdi burada yine karışabilen bir kavram var. O kavram da şu: eğer bir atom veya bir iyon elektron aldıysa kendisi indirgenmiştir ama tür olarak yükseltgendir. Bakın yükseltgen. Burada bitiriyoruz. İndirgenme olayının gerçekleştiği atom veya iyona yükseltgen atom veya iyon denir arkadaşlar. Şu tanımı okumak istiyorum size. İndirgenen atom, bunlardan herhangi birisi olabilir. Elektron aldığı ve bir başka atomun yükseltgenmesini sağladığı için yükseltgen özellik gösterir. Yani indirgenen eşittir yükseltgendir. Bunu unutmayalım. Yükseltgenme olayına geldiğimiz zaman bunun diğer adı oksidasyon olayıdır. Baktığımızda bir atom veya iyon, bakın kavramlarımız hep aynı, elektron vererek yükseltgenme basamağını sayısal olarak arttırıyorsa illa pozitife gitmesine yine gerek yok. Sadece arttırması yeterli. O atom veya iyon yükseltgenmiştir denebilir. Bakın burada örneklerimiz var. Metallerin elektronlarını dışarıya vererek yükseltgenme basamaklarını arttırdığı durumlar, örnekler bunlar. Ve yine şunun tersi olarak yükseltgenen atom aynı zamanda indirgen özellik gösterir arkadaşlar. Evet. Sanırsam anlaşıldı buraya kadar. Şimdi redoks tepkimelerini denkleştirirken bazı atomların bazı yükseltgenme basamaklarını bilgi olarak kafamıza oturtmamız gerekiyor. Nedir bunlar? Bunlardan birincisi element atomlarının ve tek cins atomdan oluşan moleküllerin, yani moleküler elementlerin yükseltgenme basamakları sıfırdır arkadaşlar. Bakın H2, O2, P4, O3, F, Zn gibi bu tür, bunlar moleküler elementler, bunlar da atomik elementler. Eğer tepkimede bunları tek başına bu şekilde görüyorsak yükseltgenme basamaklarını sıfır kabul edeceğiz. İkinci önemli noktamız oksijen için. Oksijenin birkaç durumu var. Bazı bileşiklerinde değişken değerlikler alabiliyor. Bunlar neymiş bir bakalım. Oksijen atomu eğer moleküler haldeyse, yani şu şekilde ise yükü sıfırdır. Yani yükseltgenme basamağı. Fakat metaller ve ametaller ile oluşturduğu oksit bileşiklerinde yükseltgenme basamağı, yani yükü -2'dir arkadaşlar. Ama burada bir istisnamız var. Önce örneklere bakın. Şuradan göstereyim.
Bakın, metaller ve ametaller ile oluşturduğu oksit bileşiklerinde yükseltgenme basamağı -2'dir. Örneklerimiz potasyum oksit. Burada potasyum artı 1 olduğu için bunun yükü -2. Şunlara baktığımızda buralarda da oksijenin yükü -2'dir diyoruz. Yalnız OF2 bileşiğinde, yani oksijen diflorür bileşiğinde flor her zaman -1 değerlik aldığı için 2 kere -1 -2'den yük denkliğini sağlayabilmemiz için buradaki oksijenin yükü artı 2 olacaktır. Burada belirttik. Ayrıca peroksitler, oksijenin peroksitli bileşikleri önemli. Yani H2O2 gibi, Na2O2 gibi, CaO2 gibi bunları okuyalım. Hidrojen peroksit, sodyum peroksit ve kalsiyum peroksitli bileşiklerinde ise yanındaki elementten kaynaklı olarak, yani burada hidrojen artı 1 olduğu için oksijenin değerliği -1 olacak. Sodyum yine burada her halükarda artı 1 olduğu için çarptığımızda yük denkliği açısından -1. Burada kalsiyum artı 2 olduğu için oksijen yine ikili olduğundan ötürü -1 değerlik alacaktır. Yani peroksitlerinde genel olarak değerliği -1'dir. Üçüncü önemli nokta hidrojen için. Hidrojen atomu moleküler halde yine yükseltgenme basamağı 0'dır diyoruz. Fakat metallerle yaptığı hidrür bileşiklerinde ne olabilir onlar? Mesela sodyum hidrür veya lityum hidrür gibi bileşiklerinde metaller pozitif değerlik alacağı için buna -1 değerlik kalır. Yani burada bunun dışındaki tüm bileşiklerinde yanında ametaller varsa özellikle yükseltgenme basamağı artı 1'dir. Yani şunu söyleyebiliriz. Biliyoruz ki hidrojen elektronegatifliği çok düşük bir element. Dolayısıyla yanına bir ametal geldiğinde elektron çekim gücü olmadığı için yükü artı 1 olacak. Şu durum hariç arkadaşlar. Evet. Dördüncü önemli maddemiz, bir bileşikte veya molekülde yükler toplamı her zaman sıfırdır. Yani bireysel olarak yükleri bulup sıfıra eşitlediğimiz zaman yükseltgenme basamaklarını bulabiliyoruz. Şuna bakalım. Ben bunu şuraya yazmak istiyorum.
H2 Cr2 O7. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada bildiğimiz yükler hangileri? Oksijen ve hidrojen. Kromu buradan çıkarabilir miyiz? Nasıl yapıyoruz? Önce bu bileşiğin genel yükü sıfırdır. Çünkü burada aksi bir şey söylenmemiş. Şimdi işlemlerimizi yapalım. Oksijen eksi 2 değerli kalacak. Hidrojen artı 1 ve aşağıdaki sayılarla mutlaka çarpıyoruz, unutmuyoruz. 7 çarpı eksi 2 burası eksi 14. 2 çarpı artı 1 burası artı 2. Şurada krom neyi 2 ile çarparsak sonuç 0 olur dediğimiz zaman burada kromun yükü artı 6 olacaktır. Şurada da verilmiş. Aynı durum burada da var. İkinci örnekte de var. Bakın. Na2S2O3'te kükürdün değerliğini bulmak istiyorsak yine toplam yükü 0'a eşitleyeceğiz. Sodyum 2 çarpı artı 1'den artı 2. Oksijen burada eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6. Kükürdün değerliği buradan 0 eşitlediğimizde artı 2 olarak bulunacaktır. Evet, 5. maddemize gelecek olursak. Çok atomlu iyonlarda yükseltgenme basamakları toplamı iyon yüküne eşittir. Bakın burada söyledim. Bileşiklerde aksi bir şey söylenmediyse sonucu sıfıra eşitliyoruz dedim. Fakat burada aksi bir şey söylenmiş. Bakın Cr2O7 şurada bir eksi 2 var. Bu çok önemli bir kavram. Onu da ben şurayı silip burada size daha büyük göstereceğim. Cr2O7 eksi 2 demiş arkadaşlar şurada. Şimdi burada karıştırılmaması gereken nokta şu. Bu eksi 2 kime ait? Eğer siz bunu oksijene ait derseniz yanlış yaparsınız. O yüzden bu tür köklerde bu bileşiği şu şekilde parantez içinde ayırın ve yükü dışarıda bırakın. Şimdi daha anlaşılır oldu. Yani buradaki bileşiğin toplam yükü neye eşitmiş? Eksi 2'ye eşitmiş. O zaman işlemimize geçelim. Oksijen metallerle bileşiklerinde biliyoruz ki eksi 2 değerli kalır. Şuraya bunu tekrardan şöyle göstereyim. Eksi 2'yi biraz dışarı alalım.
Evet, oksijen bileşiklerinde eksi 2 değerli kaldı. Çarptık. Buradan ne geldi? Eksi 14 geldi. Ne ile 2'yi çarparsak sonucumuz eksi 2 olur. Şunu da düşünerek. Buradan 2 çarpı artı 6 dediğimizde burası artı 12, burası eksi 14. Sonucumuz eksi 2. Yani kromun değerliği burada neymiş? Artı 6'ymış diyoruz. Şurada da zaten belirtmiş. Aynı durum SO3 eksi 2 iyon için de geçerli. Bakın şuraya yazıyorum. Evet, şu anda baktığımız zaman bu eksi 2 kime ait artık biliyoruz. Parantezle ayırdığımız için bütün köke aittir. Şimdi işlemimize geçelim. Oksijen eksi 2 değerli kaldı. 3 kere eksi 2 eksi 6. Ne ile eksi 6'yı toplarsak sonucumuz eksi 2 olur? Kükürdün değerliği buradan artı 4 olması gerekiyor diyoruz. Burada da sonucumuzu buluyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sayfamız. İki tane örnek koydum burada sizler için. Şimdi bunları anlatacağım size. Bakın birinci örneğimizde bir tepkime örneği var. Fe2O3 CO FCO2 şeklinde tepkimemiz devam etmiş. Yukarıda bir tepkimeye ait gerçekleşen olaylar numaralandırılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi birinci yargımıza baktığımız zaman yükseltgenme indirgenme tepkimesi gerçekleşmiştir. Burada elektron alışverişi olacak tanımımız gereği ve bazı atom veya iyonların yükseltgenme basamağı değişecek. Bakalım değişmiş mi? Şurada ben bütün atomların üstlerine değerliklerini yazacağım. Oksijen eksi 2, demir artı 3, oksijen eksi 2, karbon artı 2, demir tek halde olduğu için değerliği 0. Karbondioksite geldiğimiz zaman oksijen eksi 2, 2 ile çarptığımızda karbon artı 4. Şimdi bakalım demir artı 3 değerlikten 0 değerliğine inmiş. Yani demir burada ne olmuş arkadaşlar? İndirgenmiş. Ama demirin atom türü olarak düşündüğümüz zaman yükseltgen atomdur. Bunu da unutmayalım. Diğerine geçelim. Oksijen burada eksi 2, çıkanlarda eksi 2. Herhangi bir değişiklik yok. Karbona baktığımız zaman karbon burada artı 2, burada artı 4. Yani değerli artmış. Dolayısıyla karbon yükseltgenmiştir.
Atom türü olarak indirgen atomdur diyoruz. Şuradaki oksijen eksi 2, burada eksi 2, burada da herhangi bir değişiklik yok. Ama tanımımız gereği bazı atomların veya iyonların yükü değişmiş mi? Evet, değişmiş. Örneğin demirin girdiğinde ve çıktığında baktığımızda karbonun yine aynı şekilde değerlikleri değişmiş. Şimdi öncüllerimize bakalım. Yükseltgenme indirgenme tepkimesi gerçekleşmiş midir? Gerçekleşmiştir. Birinci durumda, birinci durumumuz hangisi? Bakın burada bir. Birinci durumda demir indirgenmiş, ikinci durumda karbon yükseltgenmiştir. Demir indirgenmiş, karbon yükseltgenmiş. Bu öncülümüz de doğru. Karbon monoksit, şuradaki bileşiği söylüyoruz. Yükseltgen, demir oksit, indirgen özellik taşımaktadır. Bakalım karbon monoksiti bütün düşündüğümüz zaman karşısındakini ne yapmış arkadaşlar? Yükseltgenmiştir. Yani tür olarak indirgendir. Bu ne diyor? Yükseltgen diyor. Yanlış. Demir oksit ise kendisi indirgenmiş ama tür olarak yükseltgendir. Bu ne diyor? İndirgen özellik taşımaktadır diyor. Bu öncülümüz yanlış. Sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkı. Şimdi buraya gelelim. Bakın burada da bir tepkime verilmiş. Tepkimeyi okumayacağım. Görüyorsunuz zaten. Şimdi şuraya gelirsek önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki redoks tepkimesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Ve ClO3 eksi demiş arkadaşlar. Bunu ben şurada daha net göstereyim size. Bu eksi bütün kökün eksisidir. Şimdi oksijenin değerliği eksi 2, 3 kere eksi 2 eksi 6, sonucun eksi 1 çıkabilmesi için klor burada artı 5'tir. Burada kromu zaten direkt artı 3 olarak vermiş. Başka bir işleme gerek yok. Şuraya geldiğimizde toplam yük 0 olduğu için direkt üstüne yazıyorum. Eksi 2 çarptım eksi 4'ten burası artı 4 oldu. Şunu da size burada daha net göstereyim. Cr2O7 eksi 2 şu kök. Buradan bulacak olursak oksijen eksi 2 çarptık eksi 14. Sonucun eksi 2 olabilmesi için buradaki kromun artı 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi değerliği değişen atomları veya iyonları belirleyebiliriz. Bakın burada klor artı 5 yüklü, burada artı 4 yüklü. Yani bir elektron alarak klor indirgenmiştir.
Tür olarak ne diyeceğiz? Yükseltgen. Evet, oksijende herhangi bir değişiklik yok. Bakıyoruz. Burada ve burada eksi 2. Bunu atladım. Şimdi kroma geldim. Krom artı 3. Burada krom artı 6. Yani ne olmuş arkadaşlar? Değerliği arttığı için elektron vererek kendisi yükseltgenmiştir. Ama atom türü olarak indirgen ya da iyon türü olarak indirgen iyondur diyoruz. Şimdi şıklarımızı okuyalım. ClO3 eksi yükseltgendir. Nerede o? Burada. Bakın. Bu indirgenmiş olduğu için kendisi yükseltgen dedik. Doğru mu? Evet, doğru. Krom artı 3 indirgendir. Hemen bakalım arkadaşlar. Ne yazdık zaten? İndirgendir yazdık. Bu da doğru. ClO2'deki klorun değerliği artı 4'tür. Hemen geldim buraya. Ne bulmuştuk? Artı 4 bulmuştuk. ClO3 eksi. Nerede? Burada. ClO3 eksideki klor elektron vermiştir. Bakın burada klor artı 5, burada artı 4. Yani değerliği azalmış. Bu ne demek? Elektron alarak değerliğini azaltabilir demek. Bu ne demiş? Vererek azaltmıştır demiş. Bu yanlış oldu. ClO3 eksideki klorun değerliği artı 5'tir. Bakın burada klorun değerliğini artı 5 bulduk. Zaten bize soruda da yanlışı soruyor. Cevabımız ne olacak? Denizli şıkkı olacak.